Şimdi bu temsilcilerimizin yapmış olduğu satışları bulalım. Bunun için de eşittir E topla diyoruz. Şarta bağlı toplam alma. Nerede toplam alacağız? Şuradan yana doğru gittiğimizde örneğin temsilci sütununda noktalı virgül. Şuradaki değeri bulalım. Noktalı virgül. Buradaki sütunu toplayalım. Enter'a bastığımız zaman toplamların geldiğini görürüz. Aşağı doğru çektiğiniz zaman da bakın çekemedik. Aşağı doğru çekeyim. Diğer değerlerin geldiğini görür. Binlik basamaktan ayırıyorum. Ondalıklarını azalttım. Ve bakın artık buraya arkadaşlar değerlerimizin geldiğini ve satış değerlerimizin geldiğini görüyorsunuz. Bunların yüzde değerlerini bulalım. Acaba bu satışlar yüzde kaçlık dilime giriyor? Bakın bunun için de eşittir. Buradaki değer bölü topla diyoruz. Parantez açıp tablomuzun altında başka liste olmadığı için direkt D sütununu toplayabiliriz. Buradan parantezi kapatıp Enter'a bastıktan sonra bunların yüzde değerlerini getiriyoruz. Buradan da örneğin yüzdelik değerine getirelim ve ondalıklarını arttıralım. Yüzdelik değerlerini de bulduktan sonra bakın arkadaşlar bu şekilde basit bir tablo. Temsilci isimlerimiz, temsilcilerimizin yaptığı satışlar, aylara göre satışları ve toplam satış değerleri, bunların yüzdelik dağılımları gibi detayları bulabiliriz. Burada farklı şartlar olabilir. Buradaki ortalamanın üstünde olanlar büyük olabilir. Bakın isterseniz şu değerleri yan tarafa bağlayalım. Buraya bağlı diyelim ve koşullu biçimlendirmeden veri çubuklarından diğer kurallar diyerek buradaki yalnızca çubuğu göster seçeneğini seçip buradaki grafiğimiz kırmızıysa buradan da kırmızı rengi seçelim ki şöyle yaklaşık aynı renk olsun. Değerlerin bu şekilde görünmesini bakın sağlayabilirsiniz. Baktığınız zaman en yüksek satış yapan değerler direkt görünüyor. İki temsilciler buradan görünüyor bakın hiç rakama bakmaya gerek kalmadan. Bu değerlerin satışlarına baktığınız zaman ilk örneğin dört beş ayın normal geçtiğini ama onuncu on birinci ayların yükseldiğini buradan görebiliyoruz. Genel olarak baktığınız zaman yıl sonuna doğru satışların arttığını buradan mini grafikler bize söylüyor. Genel olarak ilk çeyrekte ve ikinci çeyrekte satışların yatay seyrettiği gibi bakın raporları tamamen artık istediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Buradaki formülleri çok toplaya bağlayarak da farklı firmalar için aynı işlemleri rahatlıkla yapabiliriz.